Abhazya Devleti'nin Türkiye Büyükelçisi Sayın İbrahim Özbay'ı konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Ҳаҭыр зқәу саиҳабацәа, раԥхьаӡа ижәдырыр сҭаху адыррақәа ыҟоуп, убри шәасҳәар сҭахуп. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Гәымба Бадра Зураб-иԥа исалам шәзаазгеит, исалам шәымазааит. Бзиара шәымазааит, ҳаҭыр зқәу сеиҳабацәа, сашьцәа, саҳәшьцәа, Аԥснынтә иааз асасцәа, бзиала шәаабеит зегьы. Ҭырқәтәыла иҟоу аԥсуаа рхеилакқәа рфедерациа ажәбатәи алхра ҳаԥсадгьыли ҳауаажәлар рзын абзиарақәа иаанаго, аилибакаара, аҭынчра иаанаго ҳазшаз Анцәа иҳәааит. Ԥсуаҵасла аидгылара ҳаманы, аиашара иҳамоу иаҳмырӡуа, абра иахьа ҿыцны иалырхараны иҟоу аиҳабыра ҳаԥсадгьыли ҳауаажәлар рзын аџьабаа рбо, уи ала адунеи иқәынхо диаспореи Аԥсны иҟоу ҳауаажәлари реиҳагьы рыҩахара еибаҭаны иеигымхо, Аԥсны аҿиара аманы, ҳауаажәлар аԥеиԥш ибзиа рыманы, Аԥсны егьырҭ атәылақәа ирылыԥхаауа ҳазшаз анасыԥ ҳаиҭааит. Ҽаанбзиала, ҽаанԥшӡала шәнеиааит зегьы. Saygıdeğer Divan Başkanım, değerli Abhaz Dernekleri Federasyonu Başkanım, kıymetli dernek başkanlarım ve delegeleri, çok kıymetli federasyon başkanı adaylarımız, değerli büyüklerim, kıymetli kardeşlerim ve Abhazya'dan gelen çok daha değerli misafirler, hepiniz hoş geldiniz, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. 9. Abhaz Dernekleri Başkanlığı seçimlerinin hayırlara vesile olmasını diliyorum. Barış ve huzurun temeli olan kardeşçe birlik içerisinde omuz omuza yaşamanın her şeyden daha önemli olduğunu bilakis vurgulamak isterim.
Seçilecek olan yeni Abhaz Federasyonu Başkanı ve Yönetim Kurulu'nun ata vatanımız Abhazya ve Abhaz milletinin milli çıkarları doğrultusunda hizmet vereceğine ve bu hizmetin Abhazya Cumhuriyetimizin gelişmesine ve halkımızın geleceğine ışık tutacağına inancımız sonsuzdur. Başkan adaylarımıza bu değerli hizmet yarışında gönülden başarılar diliyorum. Sonsuza kadar güçlü bir diaspora ve güçlü bir Abhazya olmak dileğiyle hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Çok teşekkür.